Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Glock yirmi üç otomatik atış yapan tabanca bir tüp gaz ile kaç atış yapmaktadır onu söyleyeceğim. Öncelikle bu gazın içerisindeki gaz silikon bazlı propan gazdır arkadaşlar ve çalışma aralığı yirmi derecedir. yirmi derecenin altında veya üstünde bu gaz doğru çalışmamaktadır. Normalde tekli atan tabancalarda bu oran normal iken otomatik atış yapan tabancalarda bu oran daha çok düşüyor. Nedeni ise çok fazla arka arkaya atış yapıldığı için parçalar soğumaktadır. Normalde yazın sekiz yüz atış yaparken kışın iki yüz atış, bu otomatik tabanca olduğu için bu verdiğim sayılar daha da az olmaktadır diyebiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın.